Şu halime bak, şu halime.
Ay geçmeseler bir şey yoktu.
O.
Ne zamandan beri burası böyle?
Ya yeni yeni oldu daha da.
He?
Yeni oldu ama işte kum dökülse de şöyle bir düzlense.
Yavrum bu devlet var ya. Üzüm vermeden üzüm bozmaya kalkıyor. Şunu 2 ay evvel yapsalar. Şu hali 40 senedir bu hale değmen, 40 senedir bu yolun hali böyle. <laughs>
Peki amca, yetkililer buraya hiç gelmedi mi? Burayı görmediler mi?
Denk gelmedik geç ne bileyim.
Gördüler oğlum, gördüler. Gördüler. Şimdi 40 senedir buradayım ben. Bir altyapı yaptılar. Bu sene burayı yaptılar. Şuraya kadar ince kum geldi, adamların kara kum döktüler. İşte yarın böyle sana yine bu sorun çıkacak burada.
Buraya bir kere döktük, bir daha dökeceğiz de gerçi kamyon gelecek şimdi dökecek yani.
Siz firma yetkili misiniz?
He.
Buranın
Dökeceğiz yani.
Peki siz bu konu hakkında ne diyorsunuz? Vatandaşlar şu anda mağdur.
Adamlar dün geldi ne diyecek.
Ne
ne diyecek o da emir kurucu valla. <laughs>
Hayır, çöken yerler normalde siz dümdüz yapmak zorundasınız normalde.
Biz yapıyoruz zaten. Bak burayı 2-3 kere döktük buraya.
Bura düzüdü bura. Bura düzüdü. Ama buracık patladı.
Buraya 2-3 kere döktük bu malzemeyi.
Çeşme patlamış.
Ama normalde bu düzensiz bir çalışma olduğu için şu an böyle.
Çeşme yapalım dediler.
Oradaki çökükleri görürseniz zaten.
Yeni yatan yaptı.
Yok.
Lağım patladı
O arkadaş yeni
Biz oraya bak şurayı da
ondan
yatan yaptı, işte yine
2-3 kere
sonra tamam.
çöktü bak.
döktük. Çöküyor, mecbur çökecek yani.
Çöker çöker ya çöker.
Bunun tam şey olması için çökmesi lazım. Buranın aslında silindir üzerinde gitmesi lazım. Silindir.
Ama şu anda bütün vatandaşlar, bütün mahalle halkı şu anda mağdur.
Altyapı çalışması olduğu zaman böyle oluyor.
Tamam, şu anda ama kış ayları sebebiyle durdurulması lazım normalde.
Kardeşim bizim aracın baktı kara, baktı.
Bir de bir belli bir tarih vardır. O tarihte bitmesi lazım.
Baktı kara bu aracın. Bildin mi?
Evet.
Baktı kara. Ulan şu cezaevinin önüne kadar geldi. Şuraya kadar gelse olmaz mı şu?
Masa belişiyorlar. Masa masa.
Normalde siz diyorsunuz ki hani belirli bir sürede bitmesi lazım. Evet, haklısınız. Firma yetkili sahibiniz 2 yılda bitecek dedi. Normalde anlaşma süresi 3 yıl.
Evet.
3 yılda bitirin o zaman, hiç olmazsa bu kadar vatandaşı mağdur etmeyin.
Daha bu sene başladı madem.
Yok yani biz şimdi yani
Bunlar yeni
Bu sene yeni başladılar.
bu zaten mecburen bir şey olacak, tamam mı?
baştan öyle oğlum.
Tam böyle her döküşte zaten şey döküyoruz biz, tamam mı? Mesela biraz sonra kamyon gelecek, buraya dökeceğiz. Belli bir süre geçtikten sonra tekrar çökecek yani.
Tamam, anladım, ben sizi anlıyorum ama 2 yılda bitireceğini söyledi. Normalde işin süresi 3 yıl. 2 yılda bitireceğinizi 3 yılda bitirin, hiç olmazsa bu kadar vatandaşı mağdur etmeyin. Amcayı görüyorsun.
Nasıl gittim şuraya üstüne düştüm ya baksana.
Ya 2 yılda bitmez ki yani.
Amansa sen düşen sen de.
Sen desen 2 yılda bitse de burası 2 yılda bitmez. 3 yılda ancak.
Ha ya anahtarı ne koydun? Git üstünü değiştir gel yürü.